2025 sonbahar trendlerini konuşacağız. Fakat uygulanabilir bir biçimde herkesin bütçesinin yetebileceği, belki geçmişten günümüze çıkarabileceği parçalarla kombinler yapabileceği, dolabına uydurabileceği ve uzun yıllar kullanabileceği şekilde. Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız? Ben Cansu. Umarım çok iyisinizdir. İlk kez karşılaşıyorsak kanalımda şu an izlediğiniz videoya benzer içeriklerle birlikte bilinçli tüketim, bakım rutinleri, sohbetler, öneriler bulacaksınız. Bence izlemeye değer ve bence hoşunuza gidecek videolar, içerikler üretiyorum. Düzenli olarak üretmeye çalışıyorum. Beğendiğiniz videolarda beğen tuşuna tıklamayı ve kanalıma abone değilseniz hala abone olmayı unutmayın lütfen. Videoya geçecek olursak eğer benim en sevdiğim konulardan birisindeyiz. Sonbahar trendleri. Çünkü sonbahar en sevdiğim mevsim. Bunu zaten artık siz de biliyorsunuz. Fakat ben trend takip etmeyi de seviyorum. Her ne kadar çok fazla uyguluyor olmasam da. Çünkü her zaman herkesin kendi tarzı var ve ben de kendime yakışanı, kendi bütçeme, kendi dolabıma uydurabileceğim ortamlara göre ayarlamaya çalışan birisiyim. Lise, üniversite yıllarımdan beri hem Pinterest'te hem Instagram'da ilk bloggerlarla birlikte hepsini takip ederek aslında kendime bir tarz oluşturabildiğimi düşünüyorum ve iyi takip edebildiğimi düşünüyorum. Önerilerde bulunabilecek kadar da bu işin aslında takipçisiyim. Şimdi 2025 sonbahar trendlerini konuşacağız. Fakat uygulanabilir bir biçimde herkesin bütçesinin yetebileceği, belki geçmişten günümüze çıkarabileceği parçalarla kombinler yapabileceği, dolabına uydurabileceği ve uzun yıllar kullanabileceği şekilde. Videonun sonunda bununla ilgili sorularım olacak size. Yorumlarda da belirtmenizi rica edeceğim. Bu videodan çıkarılacak sonuçlardan en önemlisi, geçmişteki parçalarınıza iyi baktıysanız, sahip çıktıysanız, kalitelileri tükettiyseniz gün geliyor o parçalar yine trend oluyor ve siz kazanan tarafta oluyorsunuz. <laughs> Bunu asla unutmayın. O nedenle her zaman bilinçli tüketim diyorum. O nedenle her zaman kalitelisini alın diyorum. Yine bu sezonda 2025 yılında da birinci trendimiz Western Style, yani cowboy tarzı, cowboy stili. Geçmişte eğer mesela cowboy stilinde aldığınız süet botlarınız varsa yine onları gün yüzüne çıkarabilirsiniz. Kaldırdığınız yerlerden indirebilirsiniz. En sevdiğim tarzlardan birisi western stili, cowboy stili ve bunu baştan ayağı tüm detaylarla uygulamak yerine araya bazı parçalar ekleyerek gerçekleştirmeye çalışıyorum. Bu detaylar da bu sene de ve geçmişte de olduğu gibi fularlar olacak, denimler olacak, süetler olacak, makosenler olacak. Benim en sevdiğim zaten makosen ayakkabılar. İçine çorapla, hatta beyaz çorapla giyilebilir olacak yine. Aynı zamanda bu sezon eklemek istediğim mesela kahverengi detaylı süet ceketler olacak. Önümüzdeki dakikalarda konuşacağız. Aslında bu sezonun ana unsuru western, yani cowboy. Bu stil içerisinden bazı parçalar da tabii ki tekrar gün yüzüne çıkmış olacak. Eğer cowboy tarzınız zaten varsa ve bunu içeren parçalarınız mevcutta zaten varsa bu videoyu kendinizi oldukça şanslı hissederek izlemeye devam edebileceksiniz. Denim konusunda ben zaten pantolonda, etekte, elbisede denim çok seven birisiyim. Levi's markasını zaten <laughs> beğenerek giyiyorum. O nedenle bu konuda hiç bu sezon ben zorlanacağımı düşünmüyorum. Fakat denim dediğimiz zaman baştan ayağa denim değil, denim parçalar eklemek, denim etekler tekrar gün yüzüne çıkacak, denim elbiseler gün yüzüne çıkacak. Jean pantolonlar yine aynı şekilde, bunları fularlarla kombinleyebilirsiniz. Ben de mesela bu sezon fular edinmeye çalışıyorum biraz. Hem pamuklu fularlar hem saten fularlarla birlikte. Aynı zamanda mokasenleriniz varsa şanslısınız zaten. Süet botlarınız varsa şanslısınız. Kahverengi detaylarınız varsa, cowboy kemerleriniz varsa bu sezon sizin sezonunuz olacak. Brown is the new black diyebiliriz. <laughs> Yani aslında kahverengi yeni siyah. Neden böyle söylüyorum? Çünkü başta da söylediğim gibi western stilinin getirmiş olduğu o kahverengi dünyası tekrar hayatımıza girecek. Kahverengi benim en sevdiğim renk. Hem ismi gereği hem de birçok kombinimde uyguladığım bir renk. Kendime en çok yakıştırdığım, kendimi içinde rahat hissettirdiğim renk. Bence siyah kadar çarpıcı değil, evet, ama çok güvenilir bir liman kahverengi. Kahverengi kazaklarınız, blazerlarınız, kabanlarınız, yelekleriniz, gömlekleriniz, pantolonlarınız. Kombininizde sıkça birbiriyle kullanabileceğiniz parçalarınız varsa bu sezon tarzınız oldukça sofistike ve elit görünecek. Aslında bence zaten genel itibariyle öyle. Kahverengi söz konusu olduğu zaman ben her zaman dönüp tekrar bakarım. Pinterest'te pinlerimde de zaten çoğunlukla kahverengi tonlarıyla yapılmış olan kombinleri pinlemişimdir. Kaç sene öncesinde de gri vardı mesela, bordolar vardı. Bu sezonda bu kahverengi şeklinde olacak. İçinde kendimizi çok rahat hissedeceğimiz bir renk olduğu için oldukça mutluyum. Benim mesela çok alışık olmadığım detaylardan birisi de, yani özel günler haricinde herhalde dantel detaylar. Bu sezon danteli de oldukça fazla göreceğiz. Dantelle ilgili bazı çekinceleriniz varsa sizin de aslında o dantel dantel şeklinde bir uygulama olmayacak. Çoğunlukla danteli hiç beklemediğimiz yerlerde göreceğiz. Kombinlerin beklemediğimiz detaylarında göreceğiz. Kazakların altından göreceğiz. Blazer'ların yakalarında göreceğiz. Yani gömleklerle blazer'dan çıkan detaylar, bluzlarla kazakların altından çıkan dantel detaylar. Danteli dediğim gibi hiç beklemediğimiz kombinlerin detaylarında göreceğiz ve oldukça şık da göreceğiz. Dolabıma baktığım zaman dantel detaylarımın oldukça az olduğunu gördüm ve paylaştığım stillerdeki o dantel detaylarını yakalamak istediğime karar verdim. Yakasında dantel detaylar olan gömlekler ve eteklerinde dantel detaylar olan bluzlarla kazaklar ve blazerlarda bu kombinleri yapmayı seveceğimi düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama danteli çok günlük hayatta ve spor stilde de oldukça sık göreceğiz. Yine benzer bohem görünümlü aslında fırfırlar. Fırfırlar yine dantel gibi biraz bohem görünümlü olabiliyor. Fakat fırfırları da yine dantelde olduğu gibi bu sezon blazerlarla sık sık göreceğiz. Jeanlerin üstünde sık sık göreceğiz. Oversize gömlekler, oversize bluzlar, oversize elbiselerde fırfırları çok sık göreceğiz. Yine bu sezon fırfırla ilgili Nasıl bir parça ekleyebilirim dolabıma diyorsanız bence oversize bir tüllü fırfırlı olabilir. Bluz alabilirsiniz. Trench coatunuzdan veya blazer'ınızdan görünen bu fırfır detayıyla birlikte tüm kombininize tek bir parçayla volüm katabileceksiniz. Bu sezon geçmişe dönüş olacak demiştim ya, yine geçmişten bir örnekle bir sonraki trendimiz 80'ler kesimleri. Yani daha çok terziden çıkılmış gibi hazır giyim ürünü şeklinde görünmeyen, üstümüze fit olacak dikiş kalitesiyle, kumaş kalitesiyle pahalı görünümü veren tok duruşlu parçalar. 80'ler tarzı. Eğer yatırım yapmak istiyorsanız dolabınıza tailored, yani terziden çıkmış gibi görünen kabanlar ekleyebilirsiniz. Blazer'lar ekleyebilirsiniz. Ceket, etek, ceket, pantolon takımları. Biraz daha dikimine ve kumaş kalitesine özen gösterilmiş bölümleri de var zaten markaları. Oralardan alışveriş yaptığım zaman ben genellikle memnun kalıyorum bu tailored konusunda, terziden çıkmış gibi görünüm konusunda. Yine geçmişte de yaptığım gibi alışveriş yapılabilecek markalarla birlikte tekrar size bir içerik hazırlayabilirim. Tabii ki 80'ler kesimleri dediğimiz zaman vatkalı omuzlar da, <laughs> vatkalar da oldukça ön planda olacak. Ben kaldırabileceğimi düşünmediğim için vatkaya pek fazla yanaşmıyorum. Denediğim hiçbir vatkanın da bana yakıştığını düşünmüyorum. Çünkü omuzlarım dar, boyum 1.62, <laughs> biraz daha minyon tipli birisi olarak vatkayı kaldırabilen bir vücuda sahip değilim açıkçası. Ama çarpıcı görünüm seviyorsanız, vatka seviyorsanız, hali hazırda olan parçalarınız varsa zaten bu sezon onları bol bol kullanabilirsiniz. Yabancı arşivlerden genellikle videolardan, Pinterest'ten vesaire bu trendleri takip etmeye çalıştığım için draped coats olarak geçen, büyük şallardan oluşan, pançolardan oluşan, kendiliğinden şallı kabanlardan oluşan bir trend söz konusu bu sezon. Ben büyük şal hastasıyım zaten. Büyük şalları her şeyle kombinleyebilirim. Belki bu sezon üzerine bir broş ekleyebilirim. Şu anda gözüme çarpan ve bu trendten benim de elde etmek istediğim, edinmek istediğim parçalardan birisi kendiliğinden şallı kaşe kabanlar. Zaten geçen sezonda pançolarla birlikte özellikle bu trendi görmeye başlamıştık. Bu sezon biraz daha ön planda olacak. Şalı ekstra üzerine eklemek yerine markaların vitrinlerinde kendiliğinden şallı kaşe kabanlar, ceketler göreceğiz. Tüm görünümünüze bir yine volüm katıyor. Az uğraşılmış ama fazla sofistike gibi bir imaj çiziyorsunuz bence. Bu bol görünümün içerisinde de kendinizi daha güvende hissediyorsunuz. Özellikle sonbahar ve kış sezonlarında. Çünkü kat kat olduğu için lahana gibi giyinmek de diyebiliriz aslında buna. Üzerinden o şalı çıkardığınızda ve çantanıza koyduğunuzda biraz daha rahatlayabilirsiniz. Hava biraz daha soğumaya başladığında yanınızda şemsiyeniz yokken ve şalınız varken başınızı örtebilirsiniz ve o şekilde kendinizi daha güvende hissedebilirsiniz. Benim gerçekten çok sevdiğim ve sonbahar kış sezonlarında yanımda en çok bulundurduğum parça oversize Şallar oluyor. Bunlar yün olabilir, pamuklu polyester karışımları, viskon karışımlar olabilir. Çoğunlukla yün tercih etmeye çalışıyorum. Bu şal konusuna biraz böyle takıntılı <laughs> olmaya başladım ve sürekli geniş büyük şallar arayıp atkılar, fularlar almaya başlamıştım. Hatta bir kısmı evlenmeden önce annemlerde kaldı. Ben de dolabıma yenilerini ekledim. Ama geçmişteki kadar büyük bir koleksiyonum yok şu anda. Bu sezon onların tamamını kullanabileceğim için çok mutluyum. Dediğim gibi belki bir broşla birlikte farklı bir tarz ve farklı bir hava katabilirim onlara. Şal yakalı kaşe kaban gözüm üzerlerinde. <laughs> Oversized slouchy bag diyebiliriz. Hımbıl çanta, salaş duruşlu çanta. Bir şekli olmayan ve daha yastık gibi taşıdığımız hem omuz çantaları hem de clutchlar olacak. Bence evet, omuz çantaları çok mantıklı. O salaş görünümünü de, şekilsizliğini de çok seviyorum ben. Ama omuz çantası olarak kullanmayı seviyorum. Clutch gibi kolumuzun altında taşıdığımızda çantanın mantığına aykırıymış gibi düşünüyorum. Yani o kadar ağır bir şeyi içine de bir şeyler koyduğumuzu düşünürsek kolumun altında taşımak bana çok manasız geliyor. Yani çanta taşımak gibi olmuyor o zaman diye düşünüyorum. Tarz görünüyor mu? Cool görünüyor mu? Çok yakışıyor mu? Gerçekten özellikle uzun boylu insanların bu çantaları taşıması kesinlikle evet. Kendi hayatımda bunu uygulayabilir miyim? Pek zannetmiyorum. COS'tan gördüğümüz polyester kumaşlı yastık çantalar vardı. Onun gibi fakat daha cool versiyonunu düşünün bu sezon. Özellikle kahve renklerinde, daha süet tarzlarında. Benim edinmek istediğim kesinlikle büyük, gevşek bir omuz çantası. Buna ihtiyacım var. Longchamp vesaire kullanıyordum. Ama deri olarak o çantalarımı ben geçmişte vermiştim mesela. Şu anda bir fire <laughs> verdim. Çünkü bir sezon çok meşhurdu ve özellikle süet, kahverengi clutchy bag almıştım. Bir süre kullandım onu birkaç sene. Ardından kimse kullanmamaya başladı ve benim bunu kullanmam çok göze çarpıyormuş gibi hissettiriyordu bana. Çünkü çok büyük bir çantaydı. Full süet bir çantaydı. Tek pişmanlığım o olabilir. Onun dışında herhalde hepsine sahip çıkmışım. Ama verdiğim kişi umarım şu an beğenerek kullanıyordur ve zamanı geldiği için bence oldukça da mutludur. Bu sezon dediğim gibi koltuk altında taşınan çantalar no, ama deri büyük gevşek çantalar, omuz çantaları benim için bulduğum zaman sizinle de paylaşırım muhakkak. Şimdi sıradaki trendimize geçelim. Peplum kesimler. Benim kendime en azından yakıştırmadığım bir kesim tarzı. Evet, belinizi çok güzel gösteriyor. Elbiselerde, bluzlarda çarpıcılık ve fiziğinizi öne çıkaran, belinizin inceliğini öne çıkaran bir kesim şekli. Güzel bir omuzla bunu destekleyebileceğimizi düşünüyorum ben. Çünkü peplumun bittiği yerde eğer omuz benim hala içerideyse ben onu biraz Manasız buluyorum. Omzu olduğunu hissettirebilen vücut tiplerinde sadece o detayla birlikte kombini normalden ayrıştıran ve o kombine bir tarz katan parça peplum parça diyebiliriz. Peplum kesim diyebiliriz. Omzunuza güveniyorsanız size çok yakışacaktır. Kesimin çarpıcılığından dolayı da bence kullanılabilir. Döndük dolaştık. Yine geçmişten bir trendimiz kalem eteklerdeyiz. Kalem etekler benim annemin çok giydiği etek tarzlarından, kesimlerinden mesela. Bende şu anda tek bir kalem etek var. Kalem etekler bu sezon biraz daha denimlerde ortaya çıkmaya başlayacak. Gördüğüm kadarıyla, yani ben trendsetter olmamakla <laughs> birlikte araştırdığım ve izlediklerim kadarıyla böyle bir izlenime sahip oldum. Pileleri kalem eteklerde kullanacaklarını düşünüyorum ve bunları daha çok göreceğimizi düşünüyorum. Buradan da edinmek istediğim, eğer kendime yakıştırabilirsem, bir pileli kalem etek olabilir. Biraz daha oversize duran, dediğim gibi pileli kalem etekleri iyi bir kumaşta bulabilirsek eğer herkese çok yakışacağını düşünüyorum. Altına makosenlerle birlikte, üstüne belki o dantel detayı çıkan kazaklarla birlikte vesaire olabilir. Bu sezon gerçekten kat kat ve her şeyi üst üste giyebileceğimiz çok güzel bir sezon olacağı için kalem etek de denemeye değer. Annenizden, anneannenizden, geçmişten sizin sahip olduğunuz kalem etekleriniz varsa dolaptan çıkarın, kombinleyin ve dışarı çıkın. Yine en sevdiğim görünümlerden birisi tamamlanmamış görünüm trendi. Tamamlanmamış görünüm, dokuları, renkleri, desenleri birbirine karıştırdığımız, elimize ne gelirse giymiş gibi bir görünüm verdiğimiz fakat bitmiş haliyle birlikte o parçaların birbirine nasıl yakıştığını da anlayamadığımız, hayranlıkla baktığımız bir trend. <laughs> Ben çok seviyorum. Bunu ne zaman görmeye başladık? Baskılı tişörtlerin, şık eteklerin, şık pantolonların kombinlendiğini çok görmüyorduk. Bu başladıktan sonra undone chic, undone trend diyebileceğimiz bu tamamlanmamış görünüm trendi ortaya çıktı. Vintage parçalarla birlikte vintage ceketler, vintage çantalar ve vintage ayakkabılarla tamamladığımız bu tamamlanmamış görünümün tamamlanması <laughs> inanılmaz havalı buluyorum. Bunu yapabilenler benim gerçekten en hayranlıkla takip ettiğim stile sahip kişiler oluyorlar genellikle. Ben de bunun üzerine biraz daha uğraşacağım. Bazı parçalar ekleyerek belki daha havalı ve cool bir hale getirebilirim. Çünkü tamamlanmamış görünümde karıştırılan şey elimize geçen her şeyi alıp giyiyoruz gibi görünüyor. Fakat burada çarpıcı bir detay eklemiyoruz ve bu detayı eklemediğimiz için de öyle görünmeye devam ediyor. Ayakkabınızla, çantanızla, ceketinizle bütünlük eklememiz ve hepsini birbirine bağlamamız gerekiyor ki bize de hayranlıkla baksınlar. <laughs> Bunu yapmak istiyorum. Çünkü aynadaki o görünümü çok seviyorum. Kendime de çok yakıştırıyorum. Bu sezon tamamlanmamış görünüm için dolabınızı, annenizin, babanızın, kardeşinizin, arkadaşınızın, eşinizin, sevgilinizin dolabını bir karıştırıp gömlekleri, ceketleri, etekleri, pantolonları, çantaları, ayakkabıları bularak vintage görünümle birlikte tamamlanmamış bu görünümü elde edebilirsiniz ve en havalısı da biraz vintage eklenmiş hali oluyor bence. Western dedik, cowboy dedik, püsküller olmasa olmazdı. Çok uzun püsküllerden bahsetmiyorum. Daha kısa süet ceketlerde görebileceğimiz, süet botlarda görebileceğimiz, makosenlerde yine görebileceğimiz püsküllerle birlikte biz yine hem kovboy tarzını yakalamış olacağız, hem de belki bir önceki trenddeki tamamlanmamış görünüme de destek verebiliriz. Benim mesela süet püsküllü ceketim yok. Araştıracağım. Makosende ben makosen insanı olmama rağmen düz makosen seviyorum. Detaysız makosen seviyorum. Çünkü makoseni zaten renkli çoraplarla kombinleyen birisi olarak püskülle birlikte fazla boğuyormuş gibi hissediyorum. Püsküllü botlarım vardı. Annemler de galiba, belki onlara bir bakabilirim. Püsküllü süet bir ceket bulmak ve almak istiyorum açıkçası. Bu trendten edinebileceğiniz en güzel parçalardan birisi o olabilir. Benim en sevmediğim trend, <laughs> kimseye yakıştırmıyorum ve neden giyildiğini hiç bilmediğim bir trend. Korsan çizmeleri, botları, yani bol, salaş, ayağımıza büyük gibi gelen deri çizmeler, süet çizmeler, botlar, fazlaca salaş ve kendini yer çekiminin etkisiyle yere bırakan bu botlardan ben hoşlanmıyorum. Dizüstü uygulamaya da çok gerek yok diye düşünüyorum zaten. Biraz belki kısa çizme, işte bot seviyesinde, uzunluğunda edinilebilir. <laughs> Ben beğenmiyorum. Bu sezon biraz salaştık dedik ya. Belki oradan gelen bir trend olabilir bu da. Sonuncu ve en kolayı, en sevdiğim, yine favori parçamdan oluşan bir trend, kemerler. Kemerler bu sezon daha maksimize olacak. Daha büyük kemerler görmeye başlayacağız. Ki zaten görüyorduk aslına bakarsanız. Özellikle elbiselerle ve blazerlarla kombinlenen kemerleri. Fakat üst üste kemer uygulamaları da yapılabilir olacak. Bunu gördüğünüz zaman şaşırmayın. Farklı dokulardaki kemerlerin iç içe geçmesinden oluşan yeni kemer tarzları denenebilir belki. Yine geçmişten, 2010'lardan elinizde bulunan cowboy kemerleri varsa, bir ara Kendall Jenner'lar vesaire çok meşhur etmişti onları çünkü. Ben de o zamanlar mesela alanlardan birisiydim. O kemerleriniz varsa bu sezon onları kullanabilirsiniz. Demode olmayacaksınız. Öyle bir yerde kullanırsınız ki sadece kemerle kombininiz inanılmaz bir şeye dönüşebilir. Bazen de o kemersiz o kombin çok standart, hiç hatırlanmayacak bir kombin halinde de kalabilir. Kemer trendlerde en uygun maliyetli alınabilecek, edinilebilecek parçalardan ama en çarpıcı görünümleri yaratabilecek parçalardan da birisi aynı zamanda. Bu sezon biraz büyük kemerlere ihtiyacım var. Daha kalın kemerlere ihtiyacım var. Öyle bir şeyler alacağım. Mevcut şallarımla birlikte de bu kemerleri nasıl kombinleyebilirim onları da inceleyeceğim aynada. <laughs> Güzel bir video oldu diye düşünüyorum. Sizin düşünceleriniz neler? Söylediğim gibi zaten geçmişte eğer anneniz, babanız, işte sevgiliniz, eşiniz, siz bazı trendlerden edindiğiniz parçalara hala sahipseniz şanslısınız. Zaten olay tamamen bundan ibaret. Biz eğer sahip olduklarımıza iyi bakarsak, kalitelilerini tüketirsek onlar bir gün dönüp dolaşıp yine trend olacaklar zaten. Ve o gün geldiğinde biz kendimizi oldukça güvende hissedeceğiz. Tabii ki bu işin birazcık da abartılmış anlatımıydı.
Her şeye sahip olmak zorunda değiliz. Her şeyi almak zorunda değiliz. Dolabımızdakilerle yetinebiliriz. Zaten dediğim gibi geçmişten günümüze de gelen trendler bunlar. Gün yüzüne çıkan trendler. Elbet içlerinden bazılarına sahibizdir ve bunları çok güzel kombinleyebiliriz diye düşünüyorum. Ben düşüncelerimi, önerilerimi paylaştım kısaca. Kendim neler yapıyorum, belki nasıl kombinliyorum, hangi markalardan alışveriş yapıyorumu da ayrıca çekebilirim. Siz bu trendler konusunda ne düşünüyorsunuz? Sizde var mı bu trendlerden bazı parçalar? Bunları merak ediyorum. Yorumlarda buluşmak üzere. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı ve bir sonraki videoda benimle buluşmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.